Cumhurbaşkanımızın iki bin beş yüz lira olan kirayı yedi bin beş yüz liraya çıkaran ev sahibine şaşkınlıkla karşılayıp da onu vicdansız olarak değerlendirdiği videoyu seyredince düşündüm, herhalde Cumhurbaşkanımıza ev kiralarından bahsetmiyorlar. Yoksa bu kadar şaşıracak bir şey yok. Aslında yedi bin beş yüz lira Türkiye'de bugün ucuz. Ucuz kira arkadaşlar. Yani e, Türkiye'de asgari ücretin altında kira yok büyük şehirlerde. Varsa yazsınlar yani, bulsunlar öyle TOKİ e, eliyle bu arkadaşımıza yardımcı olabilir miyiz filan. Mümkün değil yani. TOKİ MOKİ yetmez arkadaşlarımıza yardımcı olmaya. Asgari ücretin altında kira yok ama Cumhurbaşkanı'nın bundan haberi olmayabilir. Çünkü Cumhurbaşkanı ev ev gezecek de e, siz kaça oturuyorsunuz, ev sahiplerine de kaça kiraya verdiniz diyecek değil. Bunu Türkiye İstatistik Kurumu araştıracak, vergi daireleri kontrol edecek. Bir rapor verecek kişi de varsa İletişim Daire Başkanı Cumhurbaşkanı'na bilgi verecek. Efendim veya o konuşurken orada kulağına gelecek birisi diyecek ki efendim yedi bin beş yüz lira iyi kira yani bu ülkede diyecek. E demiyorlar. Cumhurbaşkanı da zannediyor ki bu ülkede kiralar aslında ucuz da iki tane aymaz yedi bin beş yüz lira falan yaptı. Yüksek kira istiyor zannediyor herhalde. Gerçi Cumhurbaşkanımız arada bir marketlere gidiyor. Geçen seneki yağ kaç liraydı, bu sene kaç lira? Geçen sene makarna kaç liraydı, bu sene kaç lira falan onları kontrol ediyor ama oradan buraya geçiş olmuyor demek.